Selam arkadaşlar. Sezo ve Hüso'nun mutfağına tekrardan hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar. Hepiniz Sezo ve Hüso mutfağına tekrardan hoş geldiniz diyelim. Sizlere Ramazan ayına özel kendi normalde yaptığımız yemeklerden göstermeye çalışıyoruz. Bugün yine Ramazan ayında yapılabilecek ve her evinde sevdiği bir yemeğimiz var.
Lokanta usulü patlıcan musakka yapacağız arkadaşlar.
En azından biz biraz farklı yapıyoruz diğer yerlere nazaran. Ama normalde lokanta yediğiniz patlıcan musakka kadar lezzetli olacağını umuyoruz. Bu arada arkadaşlar umarım Ramazan ayınız çok güzel geçiyordur. Hepinize sağlıklı ve neşe dolu günler.
Evet arkadaşlar, sağlıkla, afiyetle geçiyordur ümit ediyoruz.
Evet.
Ve biz başlayalım.
Tamam.
Patlıcan musakkamızı malzemeleri söyleyelim değil mi öncelikle?
Malzemelerimizi tek tek saymamıza gerek yok. Türkiye'deki insanlarımız bizi izleyen biliyordur.
Çoğu biliyordur.
Bunlar için bize gerekli olanlar aslında çok basit bir olay. Biraz 300 gram civarında bizim kıymamız var.
Şöyle biz kıyma kullanıyoruz.
Az bir patates kullanacağız arkadaşlar. Biraz soğanımız var kavurmak için.
Patlıcanımız, biberimiz. Biz konserve domates kullanıyoruz arkadaşlar. Karabiber, kırmızı biber ve ayrıca sarımsak da koyacağız. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Biz bunu fırında yapacağız arkadaşlar. Fırın tepsine şey yapacağız.
Böyle deyince şey aklıma geldi.
Hı.
Annem bunu, bu musakka gibi olayı tencerede yapardı eskiden.
Hı hı. Ha, öyle yapanlar da var. Evet.
Kışın odun şeyde yapardı, kuzunu ocakta yapardı ama yazın böyle yapardı.
Evet. Biz böyle yapacağız arkadaşlar. Umarım beğenerek izlersiniz.
Evet gülüm, sen başlayacak mısın doğramaya? Ben kızarmışım bakayım.
Tamam, patlıcanları sen şey yapabilirsin.
Ben mi yapayım? Tamam.
Tuzlu su da ayarladık.
Tamam gülüm.
Kararmaması için.
Yapalım. <laughs> Evet, patlıcanları ben soyuyorum arkadaşlar bugün.
Bugün sen soy. Patatesi ben soymuştum.
Sezon bana devretti bugün.
Bak istersen ince soymak için ben bunu da kullanabiliyorum. Şöyle.
Öyle yapıyorum.
Zorlanıyorsan.
Zorlanmıyorum ama biraz uzun sürebilir böyle.
Bak böyle daha çabuk oluyor. Sen doğrarken ben de şöyle bırakayım. Kıymamızı şöyle koyabiliriz hocam.
Ha, kıyma mısın sen?
Hı.
Bana soğanları küçük küçük doğrayıver. Bir de bir tane de tencere çıkarıver bana.
Tamam. Olur.
Ha gülüm, sen sarımsakları bana yapıver. Ben de bu arada bunları doğrayayım.
Evet, onları şöyle bırakayım.
Arkadaşlar bunu <laughs> küp küp böyle ayarlıyoruz. Aslında o kadar da çok da
Biz böyle doğruyoruz. Herkes farklı doğruyorsa istediği gibi doğrayabilir.
bunu biraz tuzlu suya bırakıyoruz.
Tuzlu suya bırakıyoruz.
Nedeni sararmasın. Çabuk sararır aslında ama havalar da serin olduğu için o kadar çabuk olmaz mı?
Arkadaşlar Türkiye'de havalar nasıl acaba? Burası son günlerde 10-15 derece arası, değil mi?
Bu sene iyi.
Çok güzel gidiyor havalar.
İyi gidiyor bu sene.
Yani bizim bu oturduğumuz yer hava güzel. Her yer aynı mı bilmiyorum da. Almanya'da. Bazı yerlerde hani yağmur oluyor.
Bundan şöyle buraya geçsem.
Ben de şu soğanları bir doğrayayım. Bu arada.
Ya bu aldığımız patlıcan da ucuz değil mi? Gülüm?
Fiyatlar uygundu.
Yani şeyde nereden aldık? Kaufland'dan aldık değil mi?
Kaufland'da.
Ya bu patlıcan ne közlemesini unuttum ya. O Türkiye'de çok güzel değil mi?
Hmm.
İzine gittiğimizde.
Türkiye'de ocakta annem falan közlediğinde çok böyle mis gibi kokulu kokulu güzel oluyor. Biz burada arkadaşlar fırında közlüyoruz. Tabii ki o güzel oluyor ama o aynı tadı vermiyor.
Aynı tadı vermiyor değil mi? Ama ne yapacaksın? Mecbursun.
Ne varsa eskilerde varmış. Hani bu eski insanların yaptığı her şey lezzetli oluyordu. Anneannelerimizin, değil mi?
Öyle. Ya aslında hakikaten patlıcan Bunu sadece çiğ yersen biraz böyle galiba o kadar şey değil ama pişmiş halinde şey olmuyor. Çok güzel oluyor.
Senin çiğ dediğin hani böyle taze küçük küçük oluyor ya, böyle çıtır çıtır.
Ama gülüm biz bunu küçükken annem veya bahçemiz olur ya soğanlar.
Dalından koparıp diyorsun. Evet.
Onlara böyle şey yapıp ne derler onu? İçerisinde ince ince kıyıverirdi böyle biraz. Soğanla beraber yerdik yufka ekmeğin içerisinde.
Evet. Bu arada soğanlarımızı
Ha o şeyi açmayı unuttuk ya.
Aa, evet arkadaşlar, fritözü de açacağız. Isına koysun, ben şuradan fişini takayım.
Bizim bir şey küçük geldi. Ama neyse oldu.
Küçük mü geldi? Tam hallederiz hocam.
Bunlar arkadaşlar
Bu arada fritözümüz ısınırken sen de soğanları
şu anda çok az bir yağ koyuyorum.
şöyle.
Nedeni ister istemez patlıcanlarımız yağlı oluyor.
Evet.
Ama onun da bir usulünü bulduk. Sezonla beraber.
Aynen.
Ben sana şimdi güzel. Oradan bir yaygın tabakla şey ver bana. Peçetlerden biraz şuraya koyalım da fritözden çıkarınca içeri döküyoruz ya.
Şöyle. Dur şöyle.
Ben sarımsakları doğrayayım.
Şu küçük mü diyorsun?
Ondan sonra çıkarması zor olur ya. Yaygın bir şey versen.
Şunun bir büyüğü var. Ay şöyle şu da olabilir.
Ama onun içerisinde olabilir abi. Ben sarımsaklarımı da doğrayayım.
İçerisine şöyle peçeteyi koyup şurayı bakalım.
Ama bu içine peçete koyduğumuzda yağını çekiyor, çok güzel oluyor.
Evet. Tüm hanımlar biliyordur hocam.
Biliyoruz ama biz sadece söyleyelim yine de.
Bizim bayanlar akıllıdır.
Bayanlar bilir tabii. Normal yemek yapanlar. Ama
Akşama kadar yemek yapa yapa bayanlar pratikleşiyor ister istemez.
tabii ki tecrübe.
Bilmediği her şeyi öğrenebiliyor mutfakta. Ben bile yapamadığım şeyleri zamanla, yıllar içerisinde öğreniyorsun.
Öğreniyorsun değil mi gülüm?
Önceden hani bekarken insanlar böyle annesine güveniyor her işi. Tabii evlenince, çocuk da olunca ister istemez iş başa düşüyor.
Mecbur kalıyorsun.
Aynen. Küp küp doğruyorum ben patatesleri arkadaşlar. Mesajık da soğanları kavuruyor.
Fritöz oldu mu? Daha olmamış.
Çabuk ısınmıyor.
Biraz sürüyor. İçinde yağ dolu. Değil mi? Yağın 170 derece kadar çıkması lazım en kötü şartlarda.
Aynen. 2-3 dakikaya olur.
Soğanlarımız biraz böyle kendine geldiği zaman sarımsaklarımızı koyacağız.
Evet.
Ha, kıymam var benim burada.
Kıyma, evet. Ne kadardır o? 300 gram falan galiba.
300 gram olarak biliyorum ama biraz da fazlası fark etmez. Ben etçiyim.
Evet. Ama bunda kıyma yakışıyor.
Güzel oluyor.
Lezzetli oluyor.
Ama şey diyorlar ya gülüm ya, bu patlıcanı yapıyorlar ya.
Evet.
Şakşuka. Bir onu bilmiyorum ben.
Ha, onu ben de bilmiyorum.
Valla bizi izleyen arkadaşlarımızdan eğer onun tarifini bilen varsa nereden bakabileceğini,
Çok mu güzel oluyor acaba?
o restoranlara gittiğimizde şey gibi getiriyorlar ya, ön yemek şeyi gibi soğuk.
Hmm. Hmm, soğuk meze.
Onu çok güzel yapıyorlar ya.
Evet.
Onu bilmiyorum ben ya.
Onu ben de bilmiyorum. Ama patlıcanla ilgili tüm yemekler çok lezzetli oluyor. Bildiğim o.
Patlıcan Türk mutfağında çok geniş yemekleri var.
Çok güzel. Dünyanın neresine giderseniz gidin arkadaşlar, en güzel yemek <laughs> bence Türk.
Hakikaten Türk mutfağı çok gelişmiş bu konuda.
Evet. Şöyle.
İşte imam bayıldı, karnıyarık, au, au canım istemeye başladı.
Hı. Karnımız da acıktı. Ben.
Açtığımızda da denk geldi şimdi.
Aynen.
Ama az kaldı. Bak şimdi gülüm, ben bunun içerisine sarımsaklarımı da koyuyorum.
Evet. Onu da şöyle alalım. Rahat çalışırsın. Güzel olur.
Gülüm
Biberlerimizi de doğradım, hazırladım. Sana domates konserve kutusunu da açayım. Evet Hüso'cum, kıymaları koymuşsun.
Kıymaları kavuracağız bu arada. Oluncaya kadar. Sen de onları bana biraz kurutuver.
Evet.
Patlıcanları. Fritöze koyalım.
Evet Hüso'cum, patlıcanlar.
Patlıcanlarımızın bir bölümünü arkadaşlar kızarttık. İkincisi devam ediyor. Bu arada bizim kıymamız da olmak üzere. Ondan sonra üzerine bunun
Konserve domates koyacağız.
meşhur domatesimizi ekliyoruz.
Evet.
Ya ama çok güzel tadı var arkadaşlar. Pahalı ama vallahi güzel. Ucuza bulduk, ondan aldık. Geçen gün hatta yaptığımızda demiştik ya, bir şeyin tadı niye değişik diye.
Evet. Hı hı. Domatesin tadı güzelmiş, lezzetliydi. Biraz da su ilave ediyoruz.
Demek ki pahalı ürünler gibi böyle oluyor. İçerisinin şeyi bile değişik bak.
Hı hı. Farklı. E tabii kalite.
Bazen marketlerde indirim oluyor bu kaliteli ürünlerde arkadaşlar.
Biz öyle olduğu zaman alıyoruz zaten.
Evet. Diğer türlü bayağı pahalı oluyor.
Ha, bunu tekrar söyleyeyim mi arkadaşlara?
Evet.
Soğanımızı kavurduk arkadaşlar. İçerisine biraz kavrulduktan sonra sarımsağımızı koyduk. Şimdi
Kıymamızı biraz kavurduk.
kavurduk. Ondan sonra domatesimizi ekledik. Sonrası benim tuzundan ekliyoruz.
Tuzumuz.
Ama bu biraz fazla tuzlu değil mi? Diğerlerine nazaran.
Evet. Bol koyabilirsin Socuğum. Karabiberimiz. Tabii isteğe bağlı. Acı seviyorsanız pul biber ekleyebilirsiniz.
Koyalım biraz.
Kırmızı bence bilmiyorum. Gerçi hepimiz yiyoruz, sadece küçük kızımız.
O da alışıyor. <laughs> Yavaş yavaş sesini çıkarmıyor artık eskisi gibi.
Evet.
Alıştı sayılır.
Biz de alışsın istiyoruz. Acı yemek iyidir.
Bazıları diyor ki acı sağlığa faydalı.
Evet.
Bazıları diyor ki acı güzel bir şey değil.
Şundan dolayı Socuğum, bazıları yiyemiyor yani, hani yakıyor. O yüzden.
Çok acı da o biraz daha kötü oluyor ama
Ya çok da acı olunca ben de yemem de. Orta derece acı olabilir. Evet arkadaşlar, böyle patlıcanlarımızı kızarttık. Patates ve biberlerimiz de kızardı. Ben bunları buraya alıyorum.
benim sosum arkadaşlar oldu. Yaklaşık bunlar oluncaya kadar bu şekilde kaynamaya aldık.
Bu arada Hüsocuğum pilavımızı da halledelim.
Ha, pilavımızı yapacağız.
Ben getireyim.
Bundan kenara alayım, burada yap pilavı.
O da olur. Öyle de olur.
Dur aynı yerde.
Bu arada fırınımızı da açalım. Isıtılmış fırına koyacağımız için. Ben sana şöyle.
Kaç derece şimdi bakayım? 200. 200 derece açıyoruz.
200 çok gibi ama 190-180 yeterli. Bunlar sebze olduğu için.
Tamam.
Evet.
Açtım.
Şimdi bunun altı açık mıydı?
Açtım ben. Şimdi açtım daha.
Ha, okey. Bunu bu şekilde kapatıyor muyum? Şöyle koyayım. Heh. Ben şöyle yapacağım, yaptığım pilav tarzını söyleyeyim. Çok az çiçek yağı, çok az. Sadece şehriyeleri, arpaları kavurmak için kullanıyorum. Sonra sade yağ ekliyorum.
Tamam gülüm, pilavcı sensin. Pilavı sen yapıyorsun.
Pilavcıyım. Ve bu şekilde pirinçlerimi yıkıyorum. Bu suyunu süzerken bunun içerisine şöyle biraz göz kararıyla
Göz kararı. Ben kavurayım, sen kavuracaksın.
sen kavur. Pilav işi senin olsun.
Ay gülüm.
Ben de şunları ayarlayayım tepsimize. Getireyim şuraya.
Orada mı yapacağım, burada mı yapacağım?
Burada yapacağım. Şu şekilde. Bunları dur şuradan şey alayım.
Yani bak altına kağıt mendil değil mi o?
Peçete koyduk. Kağıt havlu koyduk işte.
Kağıt havlu koyduk.
Şöyle bakın patlıcanları dağıtıyorum.
Getireyim mi?
Ya da getir.
Oradan bir şey gözükmüyor ki Gülüm.
Evet. Arkadaşlar bakın. Bu şekilde.
Evet gülüm, sen yap ben çekeyim.
Patateslerimizi de şöyle ekliyoruz. Dağıtıyorum ben böyle karışık her yere. Şurada bir tane kalmış. Böyle arkadaşlar. Tamam Hüsnü Hocam. Sonra üzerine şeyleri döşüyorum.
Gülüm oldu bunlar. Bak.
Bakayım. Evet. Şimdi içerisine sade yağını şöyle bolca koyuyorum.
Gülüm ver pirinçleri de ben beraber kavurayım. Of.
Pirinçlerimiz de. Ben bir bardaktan yapıyorum. Bize yeterli geliyor arkadaşlar.
Bu pirinçle beraber arkadaşlar çok güzel kavuruyoruz değil mi gülüm?
Hı hı. Ne kadar çok kavurdum o kadar tane tane olma olasılığı yüksek.
Ama biz şeyden kullanıyoruz ya.
Ama ben altını kıstım Hüsnü çünkü yanar.
Tamam.
O yüzden.
Gözüküyor mu benim pilavım?
Şöyle getireyim dur kamerayı.
Ha, bakın arkadaşlar arpacıkların rengi değişti. Ha.
Arkadaşlar bizim bu tenceremiz çok güzel kullanımı. Şöyle. Anlatabilirsin Hüsnü.
Ama ben mi anlatayım gülüm?
Sen anlat. Ha, kavururken hem anlat.
Arkadaşlar bu pirincimizi biz kavurduktan sonra normal 2 bardak su ilave ediyoruz. Ben çok kuru sevmiyorum. Sezon da ona alıştı. Onun için tam 2 bardak koyuyoruz arkadaşlar.
Normalde 1,5 bardak da yeterli ama biz öyle yapıyoruz artık.
Şimdi tuzunu ilave edebilirim değil mi gülüm?
Evet. Bu tencerenin özelini anlatıyorduk.
Ha, sen orada kalmıştın değil mi?
Karıştırdım.
Arkadaşlar bir kaşık koydum. Gördüğünüz gibi. Ha, suyumuzu bunun içerisine koyduktan sonra arkadaşlar biz tenceremizi kapatıyoruz.
Şöyle göstereyim kapağımızın şu özelliği var. 80 ve 90'a geldiği zaman altını kapatıyoruz ve kendi halinde pişiyor. Hiç açmıyoruz kapağını ama.
5 dakikada hazır.
Pilav pişiyor. Hazır ama altını 5-10 dakika kapattıktan sonra bekletirsek 10 dakika kapağını açmadan çok güzel pilav oluyor.
Öyle duruyor. Bak gülüm şimdi kapatıyorum.
Şimdi onun bak üzeri şöyle göstereyim, 80'e doğru geldiğinde bakın şu.
80'e doğru geldiğinde
Kapatıyoruz.
kapatıyoruz ve dinlenmeye, demlenmeye bırakıyoruz.
Aynen gülüm.
<laughs> Dinlenmeye.
Benim şeyim de oldu.
Ha evet, ben sana bir kepçe vereyim.
Sen bunu yapar. Buraya koyabilir miyim?
Koyabilirsin. Ha.
Haydi bakalım gülüm.
İstersen sen döşe şunu, ne olacak ki? Bir de şöyle. Şöyle bolca gezdir üzerine.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sosum ne çok ince ne çok kalın. Çünkü bu çok sulu oldu mu da güzel olmayacak.
Bu sos işini sen güzel beceriyorsun Hüso'cum.
İçine et girdiği zaman ben çok seviyorum yapmayı. <laughs>
Et türü bir şey oldum çok özenir Hüso.
Fark etmez, yapsanız yani et gelsin. Önemli değil yani.
Yeter ki et olsun.
Yeter ki
Bunun altını şimdi kısıyorum tencerenin. 80'e geldi mi Hüso'cum?
geldi.
Geldi arkadaşlar, bakın kapattım. Pilavımız kendi halinde pişecek. Bu kadar. Buhar yüzüne mi geliyor?
Geldi ama.
Alayım mı şimdi? Ha, biberleri de döşeyelim şöyle sonra.
Ben gerisini sana bırakayım gülüm.
Ha, onu ben halledeyim.
Bak şeyimize tam denk geldi bak.
Evet, fırınımız açıktı.
Fırınımız açık.
Böyle arkadaşlar bakın şöyle. Elini çekerken.
Hadi sen onları yaparken ben göstereyim.
Şöyle bir göstereyim, sonra bitmiş halini göstereyim. Biberlerimizi şu şekilde güzelce döşüyoruz. Arada bak iki tane patates kalmış. Şöyle bırakayım. Arkadaşlar şöyle. İsteğe göre döşeyebilirsiniz. Hızlı hızlı döşüyorum. Bakın şöyle domateslerimizden aralara bırakıyoruz. Şöyle. Bu şekilde fırına gönderiyoruz.
Koyacağım gülüm, ben koyayım.
Evet, beraber dur ben koyuyorum. Şöyle açalım. Fırınımızı şöyle pişmeye bırakıyoruz.
En az yarım saat pişiriyoruz arkadaşlar.
Tabii fırına göre değişebilir Hüso'cum.
Evet Sezon, ne yapıyorsun?
Ortalıkları toplamaya çalışıyorum. Bu arada pilavımız demleniyor. Fırında da patlıcan musakkamız pişmek üzere.
Of of.
Arkadaşlar. Ve ben de biraz yoğurt çıkarayım Hüso'cum.
Ha sen yoğurtları koy koy.
Evet, küçük kaselere patlıcana da yakışır yoğurt.
Çok güzel olur. Güzel olur.
Yoruldun sen, sandalye getireyim mi Hüso?
Yok gülüm yok.
Çok yoruldun.
Arkadaşlar bir de çalışıyoruz ya. Biraz zor oluyor.
Evet. Tabii yorucu.
Ellerimde yaktım.
Eldivenle mi çalışıyorsun?
Ya tabii ki eldivenle çalışıyorum ama bu eldivenin içerisinden giriyor. Ceketim de yanıyor. Bak ta buraya geldi bugün.
Kaynak.
Şey oldu biraz.
Kaynak ateşi. Yazın zor oluyordur değil mi?
Yazın sıcak oluyor direkt.
Sıcakta. Şöyle.
Hani kaynakçı olan arkadaşlar bilir.
Kay.
Kaynağın ne olduğunu, sıcağın ne olduğunu.
Hüso bana evde arkadaşlar anlatıyor. Şöyle kaynak yaptık böyle. <laughs> Ben tabii bilmediğim için dinliyorum dinliyorum. Ne demek istediğini çok da anlamıyorum.
Anlıyor musun gülüm?
Anlamıyorum.
Anlamıyorsun değil mi?
Hiç ay kaydı elimden.
Yani.
Anlamıyorum Hüso'cum.
Ama kaynak işi hakikaten zor iş bak ben söyleyeyim.
Hayatta en zor işçilik arkadaşlar. Bilenler bilir.
Ya onun için diyoruz ya çocuklarımıza akıl veriyorum. Bakın beni örnek alın diyorum.
Eğitime ondan da önem veriyoruz. Güzel yerlere gelsin. Tüm gençlerimiz istiyoruz o yüzden.
Ha bir de mesela benim iş yerinde özel kaynak maskelerimiz var. Şeyli, filtreli.
Hı. O, onu bilmem.
Filtreyi takıyoruz. Yani yaptığımız kaynağın hiçbir dumanı yüzümüze falan gelmiyor.
Evet.
Bir de nasıl söyleyeyim? İçine temiz hava üflüyor şeyimiz filtrenin içerisine.
Evet.
Oluyor ama bu sefer de terlemeye başlıyorsun.
Hı hı.
İster istemez sıkılıyorsun içerisinde.
Aynen.
Ama karışanımız fazla yok. Çabuk pauza yapma imkanımız var.
O güzel işte.
Bu yönden güzel oluyor. Bunu da götüreyim mi?
O götürelim. Onu da koyalım.
Ha en son da göstereyim arkadaşlara.
Ha dur.
Yanına bir şey de koyduk diye.
Biz arkadaşlar çorba yapmadık çünkü fazla gelip telef olmasın, yenmeyecek.
Fazla gelecek bugün.
Bize işte patlıcan musakka, yoğurt, pilav yeterli. Değil mi? Hayatta arkadaşlar her şey zor.
<laughs> Vallahi bilmiyorum ama olsun ne yapalım.
Bence. Ay.
Hayat devam ediyor.
Zor.
Ama hayat yaşamaya değer gülüm.
Hayat zor, yaşamaya değer, hiç boş vaktin olmuyor. Mesela ben ev hanımı olarak benim bile boş vaktim çok olmuyor. Her şeyi koştur koştur koştur.
Ya bazen onu düşünüyorum ha.
Saati bakıyorum sabah 6.30, bir bakıyorum akşam olmuş 6.30 7. Koşturmaca.
Bazen senin işin benden de zor.
Yorucu.
Sende ne var?
Çocukları.
Çamaşır var.
Bulaşık var. Öğle yemeği ayrı, akşam yemeği ayrı.
Ütü var.
Ütü var. Ev süpürme, toz alma, ufak tefek eksikler çıkıyor. Markete gidip geliyorum. Sabahları çocukları okula bırak, öğleyin git al. Ondan sonra hani yürüyebilirler mi? Yürüyebilirler ama sorun şu arkadaşlar, çok ağır çantaları. Ben taşırken bile bazen şöyle tutuyorum, kaldırıyorum.
Ne var değil mi? 10 kilodan fazla.
Ne bileyim ben, küçük kızımın aşırı ağır.
O çoğunu götürüyor da ondan oluyor. O biraz fazla taşıyor.
Pauselerde ödevlerini bitiriyor. Hani bitirmeye çalışıyor galiba. Hem yemeğini yerken hem derslerini yapıyor.
Ya canım o yönden,
O yüzden bütün şeyleri çantasına koyuyor.
o yönden biraz zor.
Evet.
Ama şimdiki zorluğu yaşasınlar ki ileride kendileri için.
İleride rahat ederler. Ama daha üniversite var. O üniversite hayatı da zordur eminim.
Muhakkak ki.
Şimdi seçecekleri dalları da çok ağır dal.
Ama hayatta bir şeyi başarmak istiyorsan
Evet.
onun için çaba göstermek zorundasın.
Pes etmeyeceksin tabii ki.
Bu kadar basit. İş yerleri de aynı.
Aynen. Tabii her şeyin zorluğu var. Hani mesela bazen hani doktorlar eminim ne kadar zor şartlarda okuyorlar. Onların dersleri daha ağırdır. Hani doktorların.
Ne muhakkak.
Tıp çok zordur eminim. Onlara da Allah kolaylık versin. Tüm doktorlarımızı seviyoruz.
Çünkü onlar kıymetli.
Bence de kıymetli.
En kıymetli onlar değil mi?
Evet, insanları hayata döndüren, sağlık için.
Normal şartlarda.
Doktorlarımız kıymetli.
Gülüm pilav açı mı? Oldu mu?
Kaç dakika oldu tam? 10 dakika oldu mu?
Olmuştur.
Bak bakalım.
Açıyorum.
Aç.
Deneyelim mi?
Hadi bakalım.
Sapsarap.
Hoppala. Oh mis mis.
Of.
Getireyim mi kamerayı?
Getir gülü. Bak. Arkadaşlar dediğim gibi pilavımı bu şekilde bir karıştırayım mı gülüm?
Karıştırma. Asla.
Tamam o zaman.
Böyle bu şekilde. Çok güzel oldu.
Evet gülüm.
Evet, fırındakini çıkaralım mı Socu?
Onu ben çıkarayım.
Şöyle kaşık.
Maşallah maşallah maşallah. Açayım.
Alabilecek misin?
Dur eldivenimi alayım dur.
Evet, ben pilavımızı şöyle koyayım.
Of of of.
Kasemize.
Evet sevgili dostlar.
Oh güzel.
Of. Bakın.
Çok güzel görünüyor.
Ama
Şöyle kapatalım.
sıcak.
Evet Socuğum.
Ben mi yapıyorum? Evet arkadaşlar.
Şöyle göstereyim mi?
Göster gülüm.
Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Lokanta usulü patlıcan musakka.
Musakka.
Umarım sizler de böyle güzel.
Ama bir de diyelim Sezo ve Hüso usulü de diyebiliriz aslında.
Biz böyle yaptık. Sizler de yaparsınız.
Dur.
Ve çok lezzetli oluyor.
Of. Dur şunun üzerine biraz daha
Karabiber vereyim.
ver gülüm.
Pilava yakışır Socuğum.
Ya hakikaten bu karabiberi böyle yapanlar da çok güzel yapmış ya.
Enfes görünüyor. Acıktık arkadaşlar.
Evet. Yanına da yoğurdumuzu hazırladık güzel.
Şöyle gösterelim bugünkü menümüz arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur.
Evet sevgili dostlar, tekrar herkese hayırlı Ramazanlar diyelim.
Aynen.
Bizim yemeğimiz bugün böyle arkadaşlar. Umarım videomuzu ve yemeğimizi beğenirsiniz. Musakkayı herkes biliyor ama bizim yapma tarzımız tabii ki biraz daha farklı oldu. Eğer siz de denerseniz çok memnun kalacağınızdan eminiz bu konuda.
Evet.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyelim.
Herkese hoşça kalın, sağlıkla, afiyetle kalın inşallah.
Dostça kalın arkadaşlar.
Bay bay.